Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün trigonometride açı indirgemelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakıyoruz. Bize sinüs alfa eksi 4 pi bölü kosinüs alfa eksi 3 pi bölü 2 verilmiş. Şimdi çözümüne baktığımızda bu zaten eksi dışarı atıyordu. Sin 4 pi eksi alfa. Şimdi arkadaşlar 4 pi'nin esas ölçüsü nedir arkadaşlar? Direkt 0. Peki ne oldu? Sin eksi alfa. O ne olur arkadaşlar? Eksi dışarı atar. Sin alfaya eşit olur. Peki cos alfa eksi 3 pi bölü 2 neydi arkadaşlar? Eksi sindiriyordu. Yani cos 3 pi bölü 2 eksi alfaya eşitti. Bu da nedir? Eksi sin alfadır. Birbirine oranı cevap eksi 1'dir. Şimdi diğer özel hamleye baktığımızda eksi 330. Şimdi arkadaşlar eksi 330 nedir? Bakıyoruz hemen buradan. Eksi 330. 360 eksi 330'dan 30'dur. Cos eksi 60 nedir? Cos 60 eşittir. Eksi yutuyor çünkü. Sin 30, cos 60 ile toplamı da ne olacak arkadaşlar? Sonucumuz 1 olacak. Şimdi ilk gösterdiğimiz soru tarzına bakıyoruz. 37 pi bölü 2. Arkadaşlar bu çok büyük bir ölçü olduğu için, açı olduğu için ne yapacağız? Bunun esas ölçüsünü bulacağız. 37 bölü 4 arkadaşlar. Paydanın iki katına bölüyorduk. Kaç kez var? 9 kez var. 36 çıkarttık 1. Yani 37 pi bölü 2 neye denkmiş arkadaşlar? Pi bölü 2'ye denkmiş. Yani benim neyi bulmam lazım? Tanjant alfa eksi pi bölü 2. Peki bu ne olur arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Eksi tanjant bölü pi bölü 2 eksi alfa. Peki pi bölü 2 olunca ne oluyordu arkadaşlar? İsim değişiyor. Kotanjant alfa oluyor. Birinci bölge olduğu için işaret aynı. Eksi kotanjant alfadır. İkinci soruya bakıyoruz. 11 pi, 21 pi. 21 pi'nin esas ölçüsü nedir? Pi'dir. 21 pi bölü 2'yi de 21 bölü 4 yapıyoruz. Buradan 5 kez var. 20'yi çıkarttım 1. Bunun da esas ölçüsü nedir arkadaşlar? Pi bölü 2. Şimdi baktığımızda sinüs alfa eksi pi. Bu ne olur arkadaşlar? Eksi dışarı atar. Eksi sin pi eksi alfa bölü kosinüs de eksi ne yapıyordu? Yutuyordu. Cos pi bölü 2 eksi alfa. Peki arkadaşlar düzenleyelim. Eksi sin olur yine. Sin alfa. Kaçıncı bölge? İkinci bölge olduğu için işaret değişmiyor. Ne olur arkadaşlar? Sin alfa birinci bölge olduğu için işaret değişmiyor. Birbirini götürdü. Cevap eksi 1. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. 61 pi. Bunun esas ölçüsü nedir? Pi'dir. 31 bölü 4 kaç kez? 7 kez. 28 çıkıyor. 3. Yani bunun esas ölçüsü neymiş arkadaşlar? 3 pi bölü 2.
Şimdi sekat nedir arkadaşlar? 1 bölü cos'tur. Yani bu nedir? Cos pi eksi alfa. Neden direkt pi yazdım arkadaşlar? Çünkü kosinüs eksi yutuyordu. Alfa eksi pi ile pi eksi alfa aynı şey oluyor arkadaşlar kosinüste. Artı bu neydi? 1 bölü sin. Ters çevirdim. Sin 3 pi bölü 2 eksi alfa ama eksi dışarı atıyor tabi. Şöyle gösterelim. Şurada bir eksi olacak. Şimdi arkadaşlar indirgemeleri yapıyorum. Cos pi eksi alfa ne olur arkadaşlar? Cos alfa kaçıncı bölge? İkinci bölge eksi alırız. Şimdi sinüs 3 pi bölü 2 ne olur arkadaşlar? Cos alfa olur. Peki bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sinüs ne? Eksi. Eksi dönünde artı oldu arkadaşlar. Birbiriyle toplamında 0. Şimdi arkadaşlar bu soruda bize verilen açının esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor. 3, 5, 7, 0, 3570'i 360'a bölüyorum. Kaç kez vardır? 9 kez vardır. 0, 4, 32. Birbirinden çıkarttığımızda ne olur arkadaşlar? 0, 3, 3, 0. Yani buranın esas ölçüsü nedir? Eksi 330'dur. Peki bu neye eşittir arkadaşlar? Sin 30'a. 360 ekliyorum çünkü. Sin 30 eşittir nedir? A'dır. O zaman A nedir? 1 bölü 2'dir. İkinci sorumuz eksi 990 arkadaşlar. 990'ı 360'a bölüyorum. Buradan ne gelir arkadaşlar? 2 kez derim. 2 kez yaptığımda 720. Yani ne olur arkadaşlar? 0, 7, 270. Eksi 270 eşitmiş. Eksi 270. Yani bu da nedir arkadaşlar? Cos 90 eşittir sin x. Şimdi arkadaşlar cos 90 nedir? 0'dır. Sin 0 yapan, yani sin x'i 0 yapan kaç tane x değeri var arkadaşlar? 2 tane. Biri nedir? 0. Diğeri nedir? Pi. X'in aralığına bakıyorum, 0 ile 2 pi arasında sıfırlar dahil, 0 ile 2 pi dahil değil. Bu sebeple bunu alamam. Sonucumuz nedir? Pi'dir. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Eksi 269. Buna 360 eklediğimizde ne olur arkadaşlar? 91 olur. Eksi 271. Buna 360 eklediğimizde ne olur? 89 olur arkadaşlar. Şimdi tanjant 90 artı 1 arkadaşlar. Şurası şu 90'ı da şöyle yazıyorum. 90 artı 1 şeklinde. Peki bu ne olur arkadaşlar? Kotanjant 1 olur. İşareti nedir? Eksidir arkadaşlar. Neden? İkinci bölge. Artı Tanjant 89'da ben ne yaparım arkadaşlar? 90 eksi 1 şeklinde yazarım. Bu ne olur arkadaşlar? Kotanjant 1 olur. Birinci bölge olduğu için sıkıntı yok. Birbirini götürür arkadaşlar bunlar. Sonucumuz ne olur? 0 olur. Arkadaşlar bugünkü trigonometri dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.